aSpor. Galatasaray Kayserispor'a konuk olacak, iki eksik. Süper Lig'in otuzuncu haftasında Galatasaray deplasmanda Kayserispor'a konuk olacak. Mücadelede sarı-kırmızılı takımda Donk ve Emre Taşdemir görev alamayacak. Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadı'nda saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak müsabakayı hakem Halis Özkahya yönetecek. Ligin geride kalan bölümünde yirmi sekiz maça çıkan Galatasaray, on sekiz galibiyet, dört beraberlik ve altı yenilgi yaşadı. Sarı kırmızılı takım, topladığı elli sekiz puanla yirmi dokuzuncu haftayı averajla ikinci sırada tamamladı. H E S Kablo Kayserispor ise ligde oynadığı yirmi yedi karşılaşmanın sekizini kazanırken, yedisinde berabere kaldı ve on ikisini kaybetti. Kayseri ekibi hanesine yazdırdığı otuz bir puanla yirmi dokuzuncu haftayı averajla on dördüncü sırada bitirdi. İki takım arasında sezonun ilk yarısında İstanbul'da oynanan maç bir bir berabere sona erdi. Son iki maçta beş puan kaybetti. Süper Lig'de çıktığı son iki maçın birini kaybedip, birinde berabere kalan Galatasaray, beş puan kaybetti. Ligin yirmi sekizinci haftasında deplasmanda Ankaragücü'ne yenilen ve sekiz maçlık galibiyet serisi sona eren sarı kırmızılı takım, geçen hafta da evinde Demir Grup Sivasspor ile berabere kaldı. Takımda eksik. Galatasaray'da sakatlıkları bulunan iki futbolcu H E S Kablo Kayserispor maçında forma giyemeyecek. Sarı kırmızılı takımda tedavisini süren Ryan Donk ile Emre Taşdemir karşılaşmada görev yapamayacak. Galatasaray'da bir maçlık cezası biten Mısırlı santrfor Mustafa Muhammed müsabakanın kadrosunda yerini alacak. beş futbolcu sarı kart ceza sınırında. Galatasaray'da karşılaşma öncesi beş futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı kırmızılı ekipte Ryan Babel, Christian Luyindama, Oghenekaro Etebo, Taylan Antalyalı ve Marcão yarın kart görmeleri durumunda cezalı duruma düşecek ve otuz birinci haftadaki Çaykur Rizespor maçında forma giyemeyecek. Kayseri'deki maçlar. Galatasaray, genelde büyük üstünlük kurduğu Kayserispor'u deplasmanda ise yirmi dört lig maçında on bir kez yendi. Kayseri'deki sadece bir maçı ev sahibi ekip kazanırken, on iki müsabakada taraflar eşitliği bozamadı. Kayserispor evinde yirmi, Galatasaray ise deplasmanda otuz yedi gol attı. Kayserispor, rakibi karşısında evindeki tek galibiyeti bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört sezonundaki ilk randevuda elde etti. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde yapılan maçı iki sıfır kazanan Kayserispor, daha sonra Galatasaray ile evinde oynadığı yirmi üç müsabakadan on birini yitirdi, on ikisinde berabere kaldı. En farklı skorlu galibiyetler. Galatasaray, Kayserispor karşısında ligde en farklı skorlu galibiyetini iki bin on beş iki bin on altı sezonunda İstanbul'da altı sıfırlık sonuçla aldı. Kayserispor ise Galatasaray karşısında ligdeki üç galibiyetini iki sıfır, bir sıfır ve iki birlik sonuçlarla elde etti. Öte yandan iki takım arasında en gollü lig maçı bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı sezonunda oynandı. İstanbul'daki maçı beş iki Galatasaray kazandı. Toplam yedi gol, rekabetteki kırk dokuz maç içinde en gollüsü olarak kayıtlara geçti.
N T V Spor. Henry Onyekuru, Galatasaray'dan ayrılıyor mu? Sezon sonu yaklaşırken Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Sivasspor maçının ardından zemin nedeniyle yönetimi eleştiren Younes Belhanda'nın sözleşmesi feshedilmişti. Sabah gazetesinin haberine göre sarı kırmızılı kulüp bundan sonraki süreçte menajer William Davila ile çalışmama kararı aldı. Belhanda'nın da menajerliğini yapan Davila için alınan bu kararın ardından sezon sonunda Peter Etebo ve Valentine Ozornwafor ile yolların ayrılması kararlaştırıldı. Henry Onyekuru da Galatasaray'dan ayrılabilir. Belhanda'nın ardından Etebo ve Ozornwafor'la da yolları ayıracak Galatasaray'da William Davila'nın bir diğer oyuncusu Henry Onyekuru'nun da bileti kesilebilir. Monaco'dan satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiralanan Nijeryalı futbolcunun performansının yükselmemesi durumunda opsiyonunun kullanılmama ihtimali bulunuyor. Yönetim oyuncunun durumuna göre sezon sonunda karar verecek. Üçüncü Galatasaray dönemini geçiren yirmi üç yaşındaki futbolcu ilk iki maçında üç gole imza atmıştı. Son yedi maçında skor katkısı veremeyen Henry Onyekuru toplamda dokuz maçta üç golle oynuyor.